İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine güzel bir ilanla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bekçi alımı yapılıyor DSİ'ye. DSİ sürekli işçi kadrolu bekçi alımı ilanı yayınladı arkadaşlar. Başvurmak isteyen adaylar, işe girmek isteyen adaylar mutlaka ilanı detaylıca incelesinler. Ben de sizlerle şimdi detaylarını paylaşacağım. Evet, videonun sonuna kadar birlikte kalın arkadaşlar. Dediğim gibi sonunda güzel bilgiler vereceğim size. DSİ sürekli işçi kadrolu bekçi alımı ilanı yayımladı. Evet, DSİ sürekli işçi bekçi alımı ilanı yayınladı. KPSS'siz İşkur personel alımı başvuru formu ve şartları şu şekilde. Evet, birlikte inceliyoruz arkadaşlar. 25 Temmuz 2022 tarihli resmi gazete ile yayınlanan DSİ KPSS'siz personel alımı 2022 ile İşkur üzerinden kura çekilişiyle bekçi alımı yapılacağını ilan etti arkadaşlar. Evet, KPSS'siz olması güzel. KPSS'ye girmeyen adaylar arkadaşlar için mutlaka başvuru yapsınlar. Farklı illerde pek çok alım yapılacak arkadaşlar. Evet, 50 tane bekçi alımı yapılacak. Bekçi alımlarını çok bekleyenler var. Biliyorum gelen mesajlardan. Mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Evet, DSİ kaç bekçi alımı yapacak? Kaç kişi işe alacak? Dediğim gibi 21 ilde açılan pozisyonlar kapsamında toplam 50 bekçi alımı gerçekleştirilecek. KPSS'siz memur olmak istiyorum diyen kişilerin beklemiş olduğu DSİ sürekli işçi alımı ilanı ile aralarında Bursa, İzmir, Eskişehir, Konya, Karaman, Aksaray, Niğde, Bolu, Adana, Osmaniye, Diyarbakır, Kayseri, Antalya, İstanbul, Mardin, Van, Kahramanmaraş, Gaziantep, Trabzon, Giresun ve Gümüşhane illerinin yer aldığı çok sayıda ilde bekçi alımı yapılacak. DSİ bekçi alımı 2022 başvuruları nereden? İşkur üzerinden kabul edecek arkadaşlar. Detayları paylaşacağım yine sizlerle. Evet, bakın şöyle bir ekranımızda şöyle bir görüntü var. Burada kaç kişi, hangi ile kaç kişi alınacağı belirtilmiş. Bursa'ya 9 bekçi, İzmir'e 1, Eskişehir'e 2, Konya'ya 4, Karaman'a 1, Aksaray'a 1, Niğde'ye 2, Bolu'ya 1, Adana'ya 1, Osmaniye'ye 1, Diyarbakır'a 9, Yozgat'a 1, Antalya'ya 1, İstanbul 6, Mardin 1, Van 2, Kahramanmaraş 1, Gaziantep 1, Trabzon 3, Giresun 1 ve Gümüşhane 1 olmak üzere toplamda 50 tane bekçi alımı yapılacak arkadaşlar. Evet, farklı illerde olması da güzel. Yani herkes şansını deneyebilir, herkes başvurabilir. Başvuru şartlarına bakalım. DSİ personel alımı ve bekçi alımı için başvuru yapmak isteyen adayların 18 yaşını doldurmuş olmaları gerekiyor. 25 Temmuz 82 ve öncesi doğumlu olmak, yani 40 yaşını aşmamış olmaları gerekiyor arkadaşlar. En az lise mezunu olma şartı var. Erkek adaylar için askerliğiyle ilişkisinin olmaması ve bu durumu belgeyle kanıtlaması gerekiyor.
Affa uğramış olsa dahi kanunla belirtilen memur olmayı engelleyen suçlardan hüküm almamış olmaları gerekiyor. 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun gereğince geçerli devam eden silahlı özel güvenlik belgesi ve kartına sahip olmaları gerekiyor. Bu bir ayrıntı arkadaşlar. Evet, bu karta sahip olmak gerekiyor. Güvenlik görevlisi olarak çalışmasını engelleyecek bir sağlık sorunu bulunmaması ve bu durum sağlık raporu ile belgelemesi. Yani sağlık raporu istiyorlar arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış psikoteknik merkezlerince düzenlenmiş psikoteknik raporuna sahip olmaları gerekiyor. Atanmasını engelleyecek bir adli sicil kaydının bulunmaması gerekiyor. Ve silahlı özel güvenlik belgesi ve kartına sahip olmaları gerekiyor. Arkadaşlar, bu şartları taşıyan adaylar başvurularını İşkur.gov.tr üzerinden yapabileceklerdir. Arkadaşlar, dediğim gibi bu ilanla ilgili bütün detayları videonun altına link bırakıyorum. O linke tıklayaraktan bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Alımları kaçırmayın derim arkadaşlar. Mutlaka şansınızı deneyin. Bu ve buna benzer pek çok ilanla ilgili detaya ulaşmak için ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz ve her gün beni takip ediyorsunuz. Ayrıca videonun altına bıraktığım linkleri mutlaka inceliyorsunuz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.